Bağlıydı. Şimdi rahatlatılması bu çok güzel oldu.
Onun bir zorunluluğu da yok artık.
Aha. Ama kurban, Kur'an-ı Kerim'de estaizu venhar, kurban kes. Şimdi venharı ya bu kurban kes manasında değil diye alan ilahiyatçılar var. İşte elini göğsüne koy. Namazda elini göğsüne koy. Elini göğsüne kadınlar koysun. Ben niye koyayım? Ben belimin altına koyacağım. Neyse o manada da yanlış veriyorlar ama. Hı hı. Peki şuna ne diyecekler bu adamlar? Hac suresinde estaizu billah. Vel büdüne cealnâhâ lekum min şe'airillah liyezkurusmallah. Develeri, yani büyükbaş hayvanları sizin için Allah'ın dininin nişanlarından kıldık. Ne demek? Kurban ibadetinin yapıldığı nişanlardan kıldık. Çünkü sadece onlarla yapılabiliyor. Sekiz çift. Semaniyete ezvaç diyor Kur'an. Yani sekiz çift. Koyundan, keçiden işte. E, deveden, inek cinsinden. Hı. Dişili erkekli. Hı. Sekiz çiftten oluyor. E, bu e, develeri Allah'ın dininin nişanlarından yaptık. Hadi o da kesin demiyor diyelim. Fezkurusmallahu aleyha savaf. Deve ayakta kesilir. Kesilme şekli öyledir. O hayvana kolaylık açısından. Hı hı. Onları böyle dizdiğiniz zaman ayakta e, Allah'ın ismini okuyun. İşte Allahu Ekber, Allahu Ekber teşrik tekbirlerinde aynı tekbirleri kurban keserken de çekiyoruz ya. Allah'ın adını e, zikredin. Hadi şimdi bunlar acayip. Bunlar aşırı lügat ve ilahiyatçı oldukları için bazı ilahiyatçılar diyelim, öbürlerinin hakkını yemeyelim. Ben hepsinin hakkında konuşmuyorum. Peki o zaman
Hocam bu ilahiyatçılarla nedir alıp veremediğiniz? Hep bir sor- sorun, hep bir polemik. Ya bu kurban oluyor, ya bu başka bir...
benim alıver vereme, onun dinle, onların dinle ne alıp veremedikleri var. Onlar, onlara sorun ki sizin dinle ne alıp veremediğiniz var. Kurbana itiraz ediyorsunuz. Namazın beş vakit olmasına itiraz ediyorsunuz. Haccın Arafat günü bir gün olmasına itiraz ediyorsunuz.
E onu onları da dinleyen var, sizleri de dinleyen, dinleyen var. Ya bu kaynağından bir tanesinde bir kaynak yok mudur? Herkesin evet bir, bu, bu, ta, bu tabaka sağlayacağı, evet böyledir diyeceği.
Bir kaynak ya Allah'ın izniyle ya o geçmiş bütün ecdadımızdan beri gelen geleneksel İslam'dan ayrılmasınlar. Geleneksel İslam. Çünkü reformist İslam İslamlıktan çıkar. Dinde yenilenme payı yok.
Hiç.
Mümkün değil. Yeni bir hüküm çıkar. Kıyaslan yeni bir mesele. Leasing. Kitapta yok dersin leasing. Bu leasing nelüktür demiş Laz. E nelüktür? E sen de o zaman gelirsin oturursun. Dersin ki efendim bu buna kıyas edilir mi? Yeniye de bu hüküm açıktır. Kıyas açıktır. Ama namaz beş vakit yani. Bunu şimdi dörde in, indirmeye bir kıyas payı yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu böyle tatbik etmiş, sahabe tatbik etmiş.
Ama şimdi te, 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 televizyonlarda e, kendince makul, mantıklı ve kitleleri ikna eden açıklamalar var. Bu üç vakit olabiliyor. İşte kurban meselesinde şu kesilebilir deniliyor filan. Yani ve bir, bir referansa dayandırıyorlar.
Hiç ama yok, referansa dayanmıyorlar. Onlar sırf duvara dayanıyorlar. Koltuğa dayanıp atıyorlar. Ya horozun kurbanını Arabistan güldü. Mekke Medine'de gittik. Bütün hocalar, alimler. Siz de diyorlar ya dünyada bu kadar İslam ülkesi var. Ha. Her İslam ülkesinde de bu kadar sapık hocalar var.
Bizdeki gibi adam diyor ki sizde diyor horozdan kurban olur diyen çıkmış. Doğru mu diyorlar? Başladılar gülme. Yani bizde de öyle çıktı mı çıkar ki. Evet. Yani o Abdullah Afganilere falan rahmet okutur yani. O reformist akım, tabii Mısır'da çıkmıştır esas bu reformist akım. Evet. Mason localarına kayıtlı oldukları rivayet edilir. Evet. Bu adamlar bir şeyleri bozmaya uğraşmıştır. Fakat şimdikiler kadar rahat bozamaz. Ama şimdikiler de tutturamıyor. Mesela tavuktan olur diyenden bir kişi tavuktan kurban yapmaz. Bizim millet uyanıktır.
Daha henüz görmedik, evet, tavuk.
Üç vakit mesela der, onu dinler, o öyle dedi diye, onu dedikodu mahiyetinde bizim millet dedikoduyu çok sever. Bir de o halif tuğraf, ters söyle ki herkes seni tanısın. Herkes beş vakit diyor, ben de beş vakit dersem ne özelliğim kalacak diyor adam. Ben de dört diyeyim ki meşhur olayım diyor.
Ha, bir reklam yapalım diyorlar.
Ha, onları bizim millet nakleder. O naklin çokluğu ikna oldukları anlamına gelmez. Çünkü herkes ondan sonra yani zemzeme adam meşhur olayım diye zemzeme işemiş. Şair de diyor ya yani meşhur olmak için zemzeme işemek lazım değil. Kardeşim başka işler yap. Hayırlı işler yap diyor yani. Bunlar meşhur olmak için bir yenilik çıkartmak için bir şeyler söylerler.
Tutmuyor yani, söyleniyor ama tutmuyor diyorsunuz.
Hiçbiri tutmaz. Çünkü neden? Şundan. Adam diyor ki ben şimdi tavuktan zaten kurban olmayacak. Tavuğa da para boşuna gidecek. Şimdi orada on lira boşuna gideceğine yüz lira vereyim de Allah'a gitsin diyor. Deli mi adam ya? Şimdi onun lafını ara geç. Şimdi diyor ki üç vakit kılacağım cehenneme gideceğim diyor.
Aha.
Bari beş kılayım da şunu üç kılmışken. Çünkü abdest aynı abdest.
Yani
Şimdi abdesti var, şusu var, busu var, şartı şurtu aynı. Ya şimdi ben bunu beş kılayım da diyor bari peygamberin kıldığı gibi kılayım da bari.
o kadar hazırlığı yapmışken.
Yani şimdi bunu ya hiç kılmayayım ya doğru kılayım.
Aha.
Şimdi bizim millet uyanıktır.
Aha.
Kimse ona güvenip de öbürüne üç kılmaz. Niye? Üç kılacağım ama hiç kılmayayım der. Neden? Eksik olduğu zaman kabul olmaz, kabul olmayınca boşa gider. O şunu düşünür. Bu kadar sağ vaktim niye boşa gitsin? Bizim millet çok uyanık, sen merak etme.
Peki.
Yani o yolunu yerini buluyor ama şimdi diyelim ki ikinci lügatta ne dedi? Allah'ın adını zikredin. E tamam gel devenin başına Bismillah de okşa. Kesme yok dedi diyelim. Ha. Şimdi buna ne diyecek? Feyda ve cebet cunuba, yanları yıkıldığı zaman, lügata konu, ayetin lügatını konuşuyorum. Yanları yıkıldığı zaman, şimdi buraya kadar geriden gel. Allah'ın dininin nişanı. E şimdi Allah'ın devesi dolu deve var. Kurban hayvan dolu. Bu nasıl Allah'ın dininin nişanı olacak? Allah için kurban edilmedikten sonra. Allah'ın ayeti olur bak, bir şey demiyorum. Biz de Allah'ın ayetiyiz. Allah'ın ayeti olur. Dininin nişanı demek için inne safa vel mervete min şairillah. Safa ile Merve Allah'ın dininin nişanıdır. Niye öbür dağlar değil? Çünkü sağ ibadeti o ikisi arasında oluyor. Hmm. Allah'ın dininin nişanı demek için o devenin kurban edilmesi anlamına geliyor. Hadi orayı atlattık. Allah'ın adını okuyun onları ayağa dizdiğiniz zaman kesmek için. Hadi onu da gel. Dedi ki devenin başına gel, hani bir zaman tesettür de yok dedi ya, başörtü.
E başörtü nasıl olacak? Vel yadribne bi humurine, başörtülerini vursunlar ala cuyubine, yakaların üzerine. Ya yok dedi, başını örtmek değil dedi. Gerdanlıklarını çaldırmasınlar diye fular örtsünler, şurayı kapatsınlar yakayı diyor. Şimdi bu adamlara karşı onun için detaylı konuşmak icap ediyor. O zaman da diyecek ki Allah'ın adını okusunlar, ne olacak? Gelip deveyi severken Bismillah Bismillah sevsin. Kesmekle alakası yok.
Kurban olmuş olacak.
Hmm. Şimdi ne diyecek? Yanları yıkıldığı zaman yine anlamadık hoca. Fekülû minha, onlardan yiyin. O zaman diri diri mi yiyecek? Ve at'amul kâni'a vel mu'tar, fakire de yedirin.
Yani açık açık kesinlemesine de artık gerek yok yani.
Açıkça. O zaman efendim yok şunu söyleyeyim. İşte diyor yedirin, yiyin, ne yiyeceğim? Canlı canlı mı yiyeceğim? Len yenâlallâhu luhûmâ velâ dimâ. Bu ayete de yanlış mana verirler. Dikkat edin, bu ayet çok önemli.
Nedir?
Kanları ve etleri Allah'a ulaşmaz.
Evet.
Bu demekmiş ki kesmeyin. Halbuki o ayet ne diyor? Allah Teala onun etinden kanından münezzeh. Allah aç kalmaz ki yesin. Kanı eti bana gelmez diyor. Velakin yenalu takva minkum. Sizin bana saygınız, takvanız, emir tuttunuz mu, tutmadınız mı? Vacibi yerine getirdiniz mi, getirmediniz mi? Sizin takvalığınız bana ulaşır. Saygınız bana ulaşır. Yoksa etini kanını ben ne yapayım diyor.
Yani kesip kesip yediğiniz, dağıttığınız değil, hangi inançla yapıp
Şuurunuz, huzurunuz, huşuğunuz bana ulaşır.
onlar Allah'a ulaşır.
Ha ama sana eti ulaşmaz deyince eti kesme değil. Çünkü bir gerisinde diyor yiyin. Kesmeden nasıl yiyeceğim?
Şimdi buradan şuraya, buradan şuraya bir şeye bağlayayım.
Ve yedirin diyor. Bir de efendim çok sevabı var. Sevabını kısaca anlatalım.
Nedir?
يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ اِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا. Takva sahiplerini Rahman'ın huzuruna heyetler halinde haşredeceğiz. Meryem suresinin ayeti. Bu ayetin tefsirinde bütün tefsirlere baksınlar, hadislerde kurban kesenlerin kurbanları kabirlerinden kalkarken o ahiret suretinde işte yani in, süslü, altınlı, şeyli, boynuzları altından falan ahireti sembolize eden cennet sembolleriyle dolu. Çünkü Allah Teala eti kanı isterse ol dedi mi altın gümüş yapar. O surette gelecekler, onları karşılayacaklar. Ee, İrkeb alâ zâri, bin sırtıma ben seni mahşere kolay sevk edeyim diyecekler. Ve bu e, heyetli, binekli heyet. Veft kelimesi binekli heyete deniyor Arapçada. Vefta diyor, binekli heyet. O binekleri de ne? Kurbanları. Onun için hadis-i şerifte diyor ki azzabu dahayakum fe inne ale sırat metayakum. Kurbanlarınızı büyük tutun. Sıratta onlar binekleriniz olacak. Şimdi yedi hisse almışlar, hayvanın kemikleri sayılıyor. Ya yedi hisse buna nasıl bineceksiniz yani? Ama tabii manevi şeyi var. Caizse, yaşı tutuyorsa, zayıf da olsa, eti az da olsa tabii Allah onu güçlü çıkarır ama Aha. Parası olan Rahman'a bunu kurban ediyorsun. Büyük tutun, sıratta bineklerinizdir. Davud Aleyhisselam'a da öyle diyor. Ema alimte ya Davud, ey Davud bilmiyor musun? Enne dahaya temhul hataya. Kurbanlar günahları sildirir. Ve enne dahaya hiyel metaya. Kurbanlar ki bineklerdir.
Peki.
Şimdi Ayşe Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem